Evet, Ela Rümeysa Cebeci, tam kapanmanın sona ermesiyle yeni günün ilk sabahında, yeni haftanın ilk gününde Mecidiyeköy'de metrobüs istasyonunun yoğunluğuna bakacağız. Şimdi kameraman arkadaşım Emrah Kahraman hemen o metrobüs durağının içerisini şöyle bir göstersin. Yukarıdan görüntüleyebiliyoruz. Metrobüsler harıl harıl çalışıyor. Tahminlerimizden biraz daha az bir kalabalık var. Bunu söyleyelim. Yani o yoğunluk, böyle insanların birbirlerine çarparak yürüdüğü Mecidiyeköy metrobüs durağı yoğunluğu burada çok fazla bulunmuyor. Metrobüsler harıl harıl çalışıyor. Bunu söyledim. Sürekli yeni bir aracın gidip geldiğini, sirkülasyonun çok hızlı olduğunu görüyoruz ve belki de bunun yansıması da kalabalığın çok fazla olmayışı oluyor. Tabii yine vatandaşların yoğunluğu var ancak o kalabalık ve temas mesafesinin kaybolduğu, en azından istasyonlarda kaybolduğu görüntüler mevcut değil. Tabii araçların içerisinde kalabalık mevcut. Araçların içerisi kalabalık ancak duraklarda bizim gördüğümüz şekilde bir kalabalık yok. Trafiğe de bakalım şöyle. İşte İstanbul'da 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne doğru uzanan Mecidiyeköy'den bu trafiği de görüntülüyoruz. Burada da yoğunluk yine az olarak karşımıza çıkıyor. Biraz daha ilerisine doğru gittiğimizde belki 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne yaklaşınca bu trafik yoğunlaşıyor olabilir ancak bu noktada çok fazla bir yoğunluğun bulunmadığını söyleyelim. Kapanmanın ardından gelen ilk günde. Şimdi Emrah'tan, kameraman arkadaşımdan şu sağ tarafımıza doğru, Mecidiyeköy'e doğru giden yolu gösterelim. Orada bir tıkanıklık var. Orada bir trafik yoğunluğu oluşmuş durumda. Normal şartlarda burası İstanbul'un en işlek noktası Mecidiyeköy. Otobüs durakları, araçların olduğu bir nokta. Tabii burası her zaman tıkalı oluyordu. Kapanmanın ardından gelen ilk günde, kademeli normalleşmenin ilk gününde de hareketli ve yine trafiğin yoğun olduğu bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. Tekrar metrobüse doğru şöyle dönelim. Metrobüsteki yoğunluğa tekrar bir göz atalım. İşte yeni araçlar buradan Avcılar'a doğru ilerliyorlar. İçeride de vatandaşlar yine metrobüse giriş çıkış yapıyorlar ancak çok bir yoğunluğun olmadığını söyleyelim. Bu tabii iyi, iyi haber. En azından temas mesafesi açısından, koronavirüs önlemleri açısından burada bir yoğunluğun olmaması güzel bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor diyelim. Trafikte de yoğunluk beklendiği kadar çok değil. Bu da iyi bir gelişme. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü gidişinde en azından bizim bulunduğumuz lokasyonda çok bir yoğunluk bulunmuyor diyelim ve sözü yeniden merkeze size.